İçimizden birisi için bir sürpriz var. Diyelim bakalım.
Aga be. Her şey bundan tam bir yıl önce açtığın ilk yayınla başladı.
Ay tabii.
Sana. Ancak güzelden haberi yoktu.
Pezevenk çok duygulandık, çok güldük diyor, satmış kanalı.
Sen kesin.
Tuğkan.
Başka herkes burada.
Bu değildir ya.
Tuğkan abi
Bir görelim durun.
Tuğkan.
Bak benim dumura bak.
Bilenler bilir, twitch.tv diye bir site var. Orada artık canlı yayınlara başlıyorum.
JTG yine harika bir ses veriyor.
Aga be. Ne kadar genç.
Oğlum o zaman bile ne kadar genç diyordu. Arasında bir yıl var.
Ne kadar genç bir sene önce. <laughs> Aa, bunu sabah gördüm.
Ana.
Görüntü kalitesi biraz kötü.
İyiymiş ya.
Baksana lan şu Fadime'den Scarface'den daha güzelmiş abi.
Devam etti lan.
Ya Okay ya inanma, özür dilerim.
Ay.
Kurt mu? Bu değil mi? Yedin mi onu?
Evet.
Bizim izlediğimiz şeyler lan bunlar.
Ay ben çakmak falan yapacağım ya.
6 vs 1.
Baba.
Susar mısın?
PUBG niye son?
Seviyorum sizleri. Böyle arada bir salak salak yayınlar açıp kafanızı şişiriyorsam affola ama gene de duruyorsunuz.
Belli oldu.
Helal olsun. 70 kişi de olsanız duruyorsunuz.
70 kişi de olsanız duruyorsunuz.
Selamünaleyküm.
Oğlum biz 100 izleniriz. İç doluluğu 1000'dir 1000.
Helal be.
Gaza bak.
Selamun aleyküm aleyküm selam. Benim adım Tuğkan, senin adın ne lan?
Bu ne lan?
Ay yapıyor.
Bu ne ya?
Ay yani.
Bilmiyorum.
Bunu hatırlıyorum.
Bir de böyle yaptım ben. Böyle falan yaptım.
Sayende sırama oturamıyorum. Çünkü popom çok acıyor. Niye lan? Sanırım kıpkırmızı oldu. Ne diyorsun lan yarrağım dedim böyle. Tek tek cümle kurdum.
Abi ne oluyor?
Ceza.
Lan! Dur! Dur! Böyle herkes böyle oldu. Aa, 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 aa.
Mikrofon çözecek sanıyorum. Mikrofona vuruyor.
Ay gene gel.
Yapma artık şunu.
Yayını o zaman böyle kapatalım.
Hepimiz daha çekerek mi kapatalım yayını?
Oo, güzelliğe bak.
Lan sus! Ağlama! Konuş konuş! Lan sen kime ne şekil yapıyorsun oğlum? Allah!
Çok iyi yayındı bu ya.
1300 kişi yoktur lan.
6 ay oldu.
Harbi mi?
1300 kişi yoktur lan.
Harika bir şey bu ya.
Ya gün gelir 2K, 2K mı? Oğlum senin kız arkadaşın bundan sonra benim yarim oğlum. Ne oldu? Rahatsız mı oldun? Ha? Rahatsız mı oldun lan?
Ay
Hogun aman Noobstar'ın büyük ödülü. Noobstar'ın büyük ödülü. Hala harcıyorum.
almış onu bir daha.
Ya yazık.
Aa, aynen lan, bu niye böyle farklı?
Bu Nursa da yani.
Aslanım benim be.
Korktum.
Toy kuzu.
Ay kuzum. Ya yerim onu.
Oo, ay, ay, ne ya? Oha arkadaşlar cansınız, ciğersiniz. Desteğinizden ötürü tüm donate'ler, abonelikler ve her şey için teşekkür ederim. Adamsınız. Modlarıma dair teşekkür ederim. Yorum ve abonelik. Sağ olun arkadaşlar. İyi ki varsınız. Seviyorum sizleri. Chat'in kalitesini bir gram bile düşürmediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Mucuk mucuk. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Eli görürseniz söyleyin.
Ya bir de bunu yapıyordum. Eli görürseniz söyleyin.
500 sapta saçımı
Vay be.
Ha siktir amına koyacağım. 500 sapta saçını keseceğim ki ya. İzle ne olacak.
keseceğim. Buradan söylüyorum. Tamam mı?
Ay canlarım benim ya.
Nice mutlu senelere.